Ses yükseldi bir anda. İnce, zayıf bir meh. Küçücük bir kuzu iki duvar arasında sıkışıp kalmıştı. Hiç düşünmeden fırladı oraya. Kuzu orada çaresizdi. Hemen onu nazikçe aldı. Sıkıştığı yerden kurtardı. Hırsla arabaya bindiler. Yolculuk başladı. Kadın titreyen minicik bedeni göğsüne bastırdı, ısıttı onu. Gözlerinden süzülen yaşlar sevgi dolu bir hikayenin başlangıcıydı. Adam kucağına aldı kuzuyu, biberonla süt verdi. Her damla minik kalbe hayat oldu, umut oldu. Şefkatle okşadı başını, kuzu minnetle baktı. O an kelimeler yetmezdi hislere. Evin küçük kızı hemen kucağına aldı, sandalyeye oturdu. Sevgiyle okşadı, küçük bir dostluk filizlendi. Kuzu adamın kulağını tatlı tatlı emdi. Adam gülümsedi. Küçük mutluluklar işte böyle doğar. Küçük kazak ördüler ona. Sıcaklık içinde mey sesi artık neşeyle yankılanıyordu. Sevinçle zıplıyor, oynuyordu minik dost. Artık mutluydu. Ailesinin tam kalbindeydi. Herkes sırayla kucakladı onu. Sevgi dolu anlar ardı ardına geldi. Araba kapandı, yolculuk devam etti. Kuzu artık bir aileydi. Zaman geçti, küçük kuzu büyüdü. Kocaman bir koyun oldu ama hala ailenin en özel, en enerjik yıldızıydı. Ve hikaye devam ediyordu. Heyecanla, sevgiyle, enerjiyle. Yaratıcı T J kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.